on dört Şubat Sevgililer Günü nedeniyle Arsuz Özel İnsanlar Derneği tarafından Arsuz'da engelleri aşklarına mani olmayan Hasret Tuğrul çifti ziyaret edildi. Doğuştan ortopedik rahatsızlığı bulunması sonucu yürüme engelli olan Hasret Yorgun ile herhangi bir engeli bulunmayan Tuğrul Yorgun, arkadaş vasıtasıyla başlayan ilişkilerini geçtiğimiz yıl evlilikle taçlandırmıştı. Ailelerinden ve yakın çevresinden gelen tepkilere kulaklarını tıkayarak dünya evine giren çift, aşklarının meyvesini Nisan ayında kucaklarına almaya hazırlanıyor. Arsuz Özel İnsanlar Derneği Başkanı Tuğba Kara, sevginin önünde hiçbir engelin duramayacağının en güzel örneği olan bu çiftimizin evliliklerinin toplum nezdinde karşılık görmesiyle hem ailelerin daha mutlu olacağını hem de diğer insanlara sevginin ne kadar cesur bir işe imza attığının göstergesi olduğunu ifade ederek katılım sağlayan herkese teşekkür edip Hasret Tuğrul çiftine bir ömür mutluluklar diledi. Arsuz Kaymakamı Musa Sarı, Medeniyetler şehri Arsuz, Hatay'dan tüm dünyaya güzel bir mesajları olduğunu ifade ederek sevginin önüne hiçbir şeyin geçemeyeceğini dile getirdi.
Adnan Başkanım.
Arsuz Belediye Başkanı Asaf Güven, Arsuz'dan bütün dünyaya güzel bir ders verildiğini, azmin, sevginin önünde hiçbir şeyin duramayacağını ifade etti.
Şöyle sosyal mesafe.
Hasret Tuğrul Yorgun çifti ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getirerek Dernek Başkanı Tuğba Kara'ya, Arsuz Kaymakamı Musa Sarı ve Belediye Başkanı Asaf Güven'e teşekkür etti. Çifti Arsuz Kaymakamı Musa Sarı, Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, Arsuz Sosyal Yardımlaşma Vakfı Başkanı Ayşe Sümer, Arsuz İş İnsanları Derneği Başkanı Adnan Ağır, Çetillik Mahalle Muhtarı Hasan Bulut ile Arsuz Özel İnsanlar Derneği Yönetim Kurulu ziyaret etti.
Sağ olun başkanım. Buyurun başkanım.